Merhaba arkadaşlar. Hakan arkadaşımla bugün önünde masa olan sandalyeye oturma becerisini göstereceğiz. İlk başta tam fiziksel yardımla başlayacağız. Hakan, sağ elini yana doğru açar mısın? Tamam, orada benim kolum var. O kolumun dirseğinden tutar mısın kolumu? Tamam, çok güzel. Şimdi benimle birlikte yürü. Tamam, duralım. Sandalyenin önüne geldik. Ben sandalyenin arkalığını tutuyorum. Sen öteki elimi tutmadığın elinle dirseğimden aşağı iniyorsun. Sandalyenin arkalığı tamamdır, çok güzel. Şimdi öteki elinle de sandalyenin arkalığını kontrol ede ede bir adım daha at. Tamamdır. Öteki elinle de sandalyeyi kontrol et. Tamamdır. Sandalyenin oturacak kolu bu. Bu elinle dairesel aramayla sandalyeyi kontrol ediyoruz. Tamamdır. Arkalığı tutupsa bir adım daha atıyorsun. Bir adım daha at. Tamamdır, çok güzel. Şimdi yarı fiziksel ipucuyla beceriyi tamamlayacağız. Hakan, elini sağa doğru açar mısın? Tamamdır. Orada benim yine dirseğimi yakala. Şimdi yürüyoruz. Tamamdır. Diğer elinle, evet, böyle aşağı inerek sandalyenin arkalığını tuttun. Bir adım daha at. Sandalyenin yanına geçiyoruz. Tamamdır. Elimi bırakma. Bir adım daha sandalyenin yanına geçelim. Şimdi bu elinle koltukta dairesel arama yöntemi yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi oturabilirsin. Tamamdır, çok güzel. Şimdi sözel ipucuyla beceriyi tamamlayacağız. Hakan, sağ elini yana doğru açar mısın? Tamamdır, dirseğini yakala. Tamamdır, tuttum dirseğini. Şimdi yürüyoruz birlikte. Bir adım daha at. Elimi tutmadığın öteki elinle kolumu yakala. Tuttuğun kolumu. Evet. Aşağı doğru in. Sandalyenin arkalarını tuttun. Tamamdır. Elimi bırakma. Sandalyenin yanına geçiyoruz. Şimdi tuttuğun elinle, o elinle sandalyede dairesel arama yap. Aynen, sandalyeyi tut. Tamamdır. Bir adım daha aşıp sandalyeye otur.